Galatasaray'ın ele avuca sığmayan cesur yüreği Braveheart'ı Torreira'ya bir an evvel attırmak için mücadele veriyor. Topyekün bütün Galatasaray rakiplerinin taraftarları. Peki Torreira'nın ayağına basılan pozisyonda rakibe sarı kart verilmiyor. Torreira'nın ilk yaptığı harekette gösterilen sarı kart palavra bir sarı kart. İkincisi basmış, atılmamışmış. Nereden yakalamak istiyorsan görmek istediğini görmek istedik soruyor, soruyorlar. Adamın yediği darbenin aldığı darbelerin attığı hesabı yok ya. Avrupa'da Torreira oynasa var ya birçok oyuncu sarı kart görür. Ayağına bastılar, adamı itiyorlar, kakıyorlar, her şeyi yapıyorlar, kalçasına vuruyorlar. Adamı bir türlü bitiremiyorlar. Sorun burada. Torreira gibi bir oyuncuya sahip olamayan kulüpler anca algı operasyonlarıyla onu devre dışı bırakmak istiyorlar. E zaten e, gözün aydın diyelim onlara. Antep maçında oynamayacak sarı kart cezalısı olduğu için.